Merhabalar. Kanalımdaki 365 aboneye selamlar. Ne yapıyorsun? Yavru bile ne kadar büyümüş. Bir tane Çağatay kardeşimden Saanen keçisi almıştım. O da doğum yaptı. Bu küçük vardı. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. O da büyüdü. Bir tane de bunun kardeşi vardı. Kardeşi hiç iş yapamıyordu. Kardeşi şu an yok. Annesi orada. Daha sonra nişanlım koyun almıştı. Onların orada iki tane yavrusu var. Biraz sonra onun yanına da gideceğiz. Bu bana alıştı. Bayağıdan beri beni görmedi. Tekneden izinli geldim. Salı günü geldim. Yarın cumartesi günlerden. Cumartesi günü geri döneceğim. 5 feribotuyla Bodrum'a, Gümbet'e. Bodrumspor'da şampiyon olmuş bütün Bodrumspor taraftarlarını kutluyorum. Şimdi de koyunların yanına gideyim. Kuzular. Kuzular da orada. Yanlarına pek fazla yaklaşmak istemedim. Daha ürkekler. Yeni doğmuşlar. <clears throat> Galiba emecek. <clears throat> Bir tane daha var burada. O doğum yapmadı. Yapacak mı bilmiyorum. Soğan tarlasındayız. Soğanlıkta takılı kuzularımız. Annesi de yemek yiyor. Yaklaşacağım biraz. Ne yapıyorsunuz? Sen yürüyemiyor mu da? Küçük müsün? O kadar mı küçüksün? Dur dur dur. Boğulacak. Annesi çok ürktü. Emmeye başladılar. Acele etme, ben sana bir şey yapmam. Aa, çiş de yapıyor. Alttan çiş yaptığı için bu herhalde dişi diye tahmin ediyorum. Diğerine daha bakmadım. Bunlar şimdi kırpılacak. Yani kesilecek, kırkım yapılacak. Hatta şunu dayı biraz kesmiş herhalde. Bu daha kesilmemiş. Erdoğan dayımız kesmiş bir tanesini. Ses geliyor arkadan, bakayım. Su bakalım içecekler mi? Şuna su yaklaştırayım. Gel bakalım, içecek mi? Sıcak gelirse dur. Sıcak gelirse soğuk su getiririm sana. Al, takılmışsın sen, al. Heh, çıktın. Tamam, sen oradasın. Sen takılı mısın? Takılı olmasan gelirdin zaten büyük ihtimalle. Annesi de orada. Annesinin adını Nazife koymuştum. Nazif vardı. Nazif adaklık oldu. Transit almıştı kayınpeder. Onun adaklığı oldu. Ama Nazife burada. Yavrusu da orada.
Onun adını bilmiyorum ne diyorlar da. Memesi şişmiş. Emsene biraz daha anneni. Memelerini hafiflet. Em anneni, çözeyim mi seni? Geleceğim yanına. Sen de bağlı mısın?